Tüyleri diken diken eden bir anla devam ediyoruz. Geçen yıl Hakkari'de şehit olan uzman çavuş İrfan Mert'in evinin hemen önünde kaydedildi izleyeceğiniz görüntü. Şehidin bir buçuk yaşındaki yetim kızı Gülhan bir çeşme başında oyun oynuyordu. Sonra birden gözünü gökyüzüne çevirdi ve parmağıyla yukarıyı gösterip baba demeye başladı. İşte uzun süre hafızalardan silinmeyecek o görüntü. Şehit kızı oynarken bir anda durdu, gökyüzüne bakıp babasını sayıklamaya başladı. Türkiye Gülhan bebeği tam bir yıl önce uzman çavuş babası İrfan Mert şehitlik mertebesine yükseldiğinde tanıdı. Anneciğim babam burada anneciğim o gün henüz 6 aylıktı Gülhan Bebek. Annesinin neden böyle üzülüp ağladığını, babasının fotoğrafının neden göğsüne iliştirildiğini anlayamayacak kadar küçüktü. Kızım babam burada. Babam burada anneciğim. Aradan bir yıl geçti. Hala küçük olsa da daha yanında olamayacağını, onu sarıp koklayamayacağını zaman öğretti ona. Ama belki de çok özlediğinde sadece birkaç saniyeliğine de olsa görüyordu babasını Gülhan bebek. Aynı bu görüntüde olduğu gibi. <laughs> Şehidin eşi çeşme başında suyla oynayan kızının eğlencesini kaydediyordu. Gülhan bebek birden gökyüzüne döndü ve baba demeye başladı. Sanki orada babasını görüyor ve bunu annesine anlatmaya çalışıyordu. Sadece birkaç saniye sonra şehidin kızı hiçbir şey olmamış gibi önüne döndü ve kaldığı yerden oyununa devam etti.